Değerli arkadaşlar, herkese selam. Bugün sizlere tekrardan bir değerlendirme videosu geliyorum çünkü videosuyla geliyorum çünkü hala daha öğrencilerin kafası çok karışık bir vaziyette. İşte her kafadan bir ses çıkıyor. O kolay diyor, bu zor diyor, bu şöyle diyor, bu böyle diyor gibi çok fazla haklı bir yorum var açıkçası. Bu haklılık var bunda yani. Çünkü bir video giriyorsunuz değerli arkadaşlar. Adam diyor ki bu sınav diyor çok kolaydı diyor. 2022'den bile diyor daha kötü diyor sıralamalara diyor, hazır olun diyor. Yani insanları var ya o kadar böyle korkutmak için uğraşıyorlar ki sizlere anlatamam. Yani bu çok gereksiz ve yersiz bir şeydir. Ne gerek var ki siz yani o kadar bir sene emeğini vermiş öğrencileri korkutmaya çalışıyorsunuz. Sanki 2020 gibi bir sınavdan çıkmışız da öyle bir sıralamalar yani şöyle değil yani aşırı basit bir sınavmış gibi bahsedilmesi cidden bana komik geliyor açıkçası. Öyle söyleyeyim. Siz de bence bunları çok fazla aldırış edip de kendi önünüzdeki belki bir haftamız, 10 günümüz her neyse var daha bu süreçte kendinizi daha fazla yıpratmayın. Benim tavsiyem bu yönde. Yani çok da bu tarz şeylere kulak asmayın. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi benim de denk geldiğim birkaç video oldu. Arkadaşımız diyor ki işte çok aşırı basit bir sınavmış. İşte 2022'den daha kötü sıralamalara hazırlıklı olmamız gerekiyormuş. Şöyleymiş, böyleymiş. Şimdi değerli arkadaşlar, bakın sınav zor demek, kolay demek bir anda sizin söyleyebileceğiniz bir şey değil. Neden değil? Adam sayısal çözüyor, sınav kolaydı. Yanlış bir ifade. Sayısal bölümü kolaydı diyebiliriz. Örneğin sayısal bölümünün kolay olduğu gibi sözel bölümünün de çok aşırı zor olabileceği mevcutken aynı şekilde sayısal bölümünün zor olup sözel bölümünün çok kolay olması da bu muhtemel bir şeydir. Yani onun için sınav kolaydı. Şöyle olur, ikisi de kolay olur. Evet dediğiniz tamam. Ama bu sene için konuşursak zaten TYT, hem TYT hem AYT bölümlerine baktığımızda sözel bölümlerin özellikle zor olduğunu görmekteyiz. Şimdi bu şekilde değerlendirecek olursak sayısal bölümünden sıralamaların 2022'ye yakın geleceği bir aşikar değerli dostlarım. Şurası 2 olacak. Dediğim gibi sayısal bölümünden 2022'ye yakın bir sıralama gelmesi muhtemel. Fakat eşit ağırlık ve sözel bölümlerine geldiğimizde çok daha fazla 2019'a yakın 2021, bakın öncelikle değerli arkadaşlar şunun üstünü çizelim. Tamam. Bunun üstünü bir çizelim. Yani bu sınavın 2021 ile alakasının olmadığı apaçık ortada. Lütfen sizin moralinizi bozmaya çalışan, işte 2022'den çok daha iyi gelecek diyen insanların olduğu gibi 2021'e çok yakın gelecek deyip sizi ümitlendiren insanlardan da uzak durun. Bakın bu çok önemli bir nokta. 2021'i biz değerlendiremiyoruz. Biz 2021 ile 1 gram bağlantımız olmayacaktır. Netlerinizi girip 2021 gibi bir sıralama beklemeye çalışmayın. Bakın bunu size açık açık söylüyorum. Karalayın şunu. Karalayın. 2021 ile en ufaktan bir alakası olmayan bir sınavla karşı karşıyayız. Yani sınava çok zor diyemiyoruz. Dediğim gibi işte bölümler, şunlara bunlara, onlara çok zor diyemiyoruz. Fakat çok kolay da diyemiyoruz. Yani ortaya kayan bir sınav bu. Kimi yerlerde zorladıkları alanlar da mevcut. Mevcut. Bundan dolayı değerli arkadaşlar, yok işte 2021'miş, şuymuş, buymuş gibi açıkçası ümit satanlara da kendinizi kaptırmayın. Sınav sonucu açıklanır. Çok üzülürsünüz. Siz kendinizi en kötü sıralamaya göre hazırlayın ki, yani onun ekranı açtığınızda en kötü sıralamayı görecek şekilde hazırlayın ki hayal kırıklığınız ve en aza düşer. Aynı şekilde sevinciniz de eğer sıralamanız beklediğiniz kötü sıralamadan iyi gelirse çok çok daha büyük bir sevinçle karşı karşıya kalırsınız. Bundan dolayı kendinizi iyiye değil kötüye hazırlayın. Benim size söyleyeceğim en önemli şeylerden biri de budur değerli arkadaşlar. Peki hangi yıla benzeyecek? Değerli arkadaşlar, dediğimiz gibi herkesin de dediği gibi bakın burada bir 2019 var. Tam olması gerektiği gibi olan sınavlardan bir tanesidir kendisi. 2019'a benzetebilirsiniz. Ama nasıl benzetebilirsiniz? 2019'da yani atıyorum gelmiş sınav sonucu 2000 mesela. İlk 2000 örneğin sayısal. Yani ben bu sene de kesin 2000 diyeyim diye bir şey söyleyemezsiniz değerli arkadaşlar. Bakın böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bundan dolayı dediğim gibi biraz daha yakın, bakın yakın şeylerde bulunursanız sizin için çok daha faydalı olacaktır. Şimdi bu süreçte ne yapmalısınız? Artık <clears throat> kendinizi yiyip bitirmeye çalışmayın. Yani şöyle mi olacaktı, böyle mi olacaktı? Bu sizin elinizde değil biliyorum. Demekle de olmuyor. Ama en azından dikkatinizi farklı bir şeylere yönlendirmeye çalışın derim. Çünkü bakın çok az bir vakit kaldı. Yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz. Şöyle de bir şey var. Evet, sınavı beklemekten eminim çok çok daha zor yani bu sıralamaların açıklanacağı anı beklemek, vakti beklemek. Bu sene niye kestiremiyoruz? Neden çok fazla insanları dinlemeyin diyoruz? Çünkü değerli arkadaşlar bu sene daha önce YKS tarihinde hiç olmamış bir şey oldu ve deprem oldu. Bakın bunda etkilenen birçok öğrencimiz oldu. Ailelerini kaybettiler. Arkadaşlarını kaybettiler. Keşke böyle bir şey yaşanmasaydı. Keşke hiç böyle bir şey görmemiş olsaydık, yaşamamış olsaydık. Fakat böyle bir şey oldu. Ve bundan dolayı da yani bakın az bir il değil. Yaklaşık 9-10 tane ilden bahsediyoruz. Ve bu illerin öğrenci sayıları da çok fazla. Başarılı öğrenci sayıları da çok fazlaydı. O insanlara yazık oldu. Tamam belki bir kısmı çalışıp yine iyi kötü bir şeyler yaptı. Ama belki de bir öğrenci atıyorum Hatay'daki bir öğrenci ilk 1000'e girecekken ilk 10 bine, belki de ilk 20 bine, 30 bine girecektir. Böyle şeyler de var. Bundan dolayı sıralamaları tahmin etmek cidden çok zor. Yani yazıyorsunuz tüm hocalara, öğretmenlere işte netlerim şu, biz de iyi kötü tahmin yapmaya çalışıyoruz. Sizi biraz olsun en azından bu süreçte sakin tutmak için. Fakat dediğim gibi bunlara çok fazla bağlı kalmayın. Çünkü hadi koronavirüs öğrencileri çok etkilememişti. Ölüm açısından, şu açısından ama bu yaşadığımız felaket cidden bir felaket, kıyamet bizim öğrencilerimizin hayatlarını etkiledi. Yaşamlarını etkiledi. Evlerini onların elinden aldı. Bırakın YKS'yi yani belki de o insanların çoğu yaşadığına şükrediyor. Şu an sınava giren depremzedelerimizin birçoğu yani. Bırakın sınavı, çok da umurlarında olduğunu düşünmüyorum yani birçoğunun. Çünkü arkadaşlar hayat tatlıdır, can tatlıdır. O her şeyden önce gelir. Eğer bunları bu bizim de bir gün başımıza gelebilir. Allah korusun. Dediğim gibi böyle bir faktör var. Onun için sıralamaları tahmin etmek çok zor. Fakat eşit ağırlık bölümünde öğrencilerin tarihte özellikle bir zorlanış olduğu zaten çok kişiden duymuşsunuzdur. Edebiyatta kimi öğrenci zorlamış yani 24'te 24 yapan sayısı bu sene bayağı az olacak gibi duruyor. Coğrafya bölümünde de çok kişi zaten saçma bulmuş coğrafyayı.
Başka matematik olarak matematik cidden 2019 yılına benziyor. AYT matematik. Yani 2020 ile karşılaştıranlara ben o kadar çok üzülüyorum, o kadar çok sinirleniyorum ki değerli arkadaşlar. Yani 2020'de en ufağından ben size geometrideki bakın yazın. Tamam, tam şu anda yazın. Videoyu durdurun. Gidin YouTube'a 2020 AYT matematik soruları yazın. Ya da Google'a her neyse. Ve en ufağından AYT geometrideki bakın AYT geometrideki bir çokgen sorusuna bakın derim. Bakın en ufağından. Ya da olasılık sorularına bakın derim. Ya da geometrinin 2-3 sorusu daha var. Analitik şu bu, bir onlara bir bakın derim. Bakalım bu seneyle nasıl kıyas edilebiliyormuş. Ya imkansız ya. Ya gidin bir 2020'deki AYT matematikteki bir çokgen sorusuna bakın. Tamam mı? Sonra 2023 AYT'deki en kolay geometri sorusu hangisiyse onu bulun, onunla bir ikisini karşılaştırın bakalım. Yani değerli arkadaşlar lütfen böyle boş boş yorum yapan insanlara sözlerine bakmayın. Sınav zor bir sınavdı. Böyle herkesin kolaylıkla yapabileceği bir sınav değildi. Bundan dolayı dediğim gibi içinizi ferah tutmakta fayda var. Bu süreçte çok az bir zaman kaldı. Hafiften uyku zamanlamalarınızı yapmaya çalışın derim. Yani uyku düzenlerinizi oluşturun. Çünkü sınav 7.30-8 civarı açıklanır diye düşünüyorum. Yani bir anda bir 11'de 12'de kalkmayı istemezsiniz herhalde ya da 1'de kalkmayı istemezsiniz. En kötü gelip babanızın sizi ya da annenizin, anneannenizin, akrabanızın böyle kötü bir şekilde sizi kaldırmasını istemezsiniz diye tahmin ediyorum. Bundan dolayı değerli arkadaşlar lütfen dikkat edelim. Yani bu süreçte sakin olmaya çalışalım. Bakın sınav sonucu kötü gelebilir. Çok kötü gelebilir. İyi gelebilir. O kadar çok fazla emeğiniz var. Bunların hepsinin farkındayız. Fakat dediğim gibi metanetli olmakta, sakin kalmakta fayda var. En kötü dersiniz ki baktınız yani emeğinizin çok çok aşağısı geldi. Ben mezuna kalırım. Yine en iyisini yaparım diye düşünürsünüz. Eğer birinci, ikinci mezunluğunuzsa maksimum. Tabii ki ben tavsiye etmiyorum fakat bu da bir seçenek. Yani halledersiniz değerli arkadaşlar. Emin olun Allah birçok insanın zaten kapısını açtı. Yani bizim kaderimiz yazıldı. Herkesin bir yerde bir ekmek kapısı vardır. Dediğim gibi tüm iyi dileklerim sizlerle, hepinizle. Umarım bu sınav beklediğimizden sıralamalar çok çok daha iyi gelir ki ben iyi geleceğini düşünüyorum. En son demek istediğim şey, bakın tekrar tekrar söyledim, bir daha söylüyorum. Böyle sınav çok kolaydı falan. Tamam, fen kısmı, AYT fen kısmı evet bir tık katılıyorum, kolaydı. Ona bir şey demiyorum. Ama özellikle eşit ağırlıkçı ve sözelci arkadaşlar işlerini rahat tutsunlar. Çünkü sayısal kısmında ben birçok 100 üstü, 90 üstü, 110 üstü bile birçok öğrenci gördüm. Sayısalcılar için biraz üzgünüm. Temennim onların da çok iyi bir sıralama gelmesi. Fakat sayısalda biraz dediğim gibi yığılma olabilir. Eşit ağırlıkçı ve sözelci arkadaşlar eğer netleriniz yüksekse işlerinizi ferah tutun derim. Çünkü görünen köy kılavuz istemiyor. Dediğim gibi AYT matematikte 20, 25, 30 bandında yapan bir eşit ağırlık öğrencisinin bence başarısız olma ihtimali çok düşük diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar konuşmamız bu kadar da. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız mutlu oluruz. İyi günler.